Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi önceki videomuzda zaten bir ninjamıza zırh almıştık. Bugün kısaca şöyle çarlarımızı bir göstereceğiz. Zaten şu an için dizilme aşamasında, yani tamamıyla çarlarımız dizili veyahut da değil diyemiyoruz. Çünkü 2 senelik bir ara var. Aradan sonra tekrar başlangıç, depodaki itemlerden takviye vesaire yapıldı. Bu arada hemen video başında söyleyeyim. Dev kadro loncasında misafiriz. Hani şu an için ne kalıcı olarak buradayız ne de geçici olarak diyebilirim. Yani net bir şey yok ortada. Geçmişte birlikte oynadığım birkaç kişi nickleri görünce tanıdı ve davet attılar. Onun haricinde lonca kurmayı şu an için hiç düşünmüyorum. Çünkü oyunun ikisinin içerisinde değişen kullanıcı sistemi ve ortamları vesaire yani çok farklılaştığı için pek şu an tercih etmiyorum. Hemen şuradan ninjamıza başlayalım. Zaten fazla bir şeyimiz yok burada. Depodan kalan yüzükler vardı. Bir de bir önceki videoda aldığımız kemerler vesaire. Şöyle hemen göstereyim. Razadorlar yine depodan çıktı. Bir de şu yayı zaten beraber almıştık. Artı 20 Alastro. Ekstra olarak ben bu yayı aldım. Yine o aynı o adamdan ama 18.000 suyu aldım. Şimdi Ninja'da herhangi başka bir şey yok zaten. 350 petleri var. Hemen şuradan bir karakter atalım. Şimdi pazar çarımız zaten önceden farklı aşamalar için kullanıyorduk. Bu çara da bugün ilk defa girdim. Bu arada burada beyaz bir Ares varmış. Bu muhtemelen benim savaşçınındır. Ben o zamanlarda takıntılıydım böyle şeylere. Bu arada Efsun sıralaması dizilişi aynı. Edit Efsun gibi eski edit. 3x'miş, o güzel. Yine bir aslan plaka. Artı 4 işime yaramaz. Savaşçı titan zırhı. Ölümcül kılıç yine kırmızı. Ölüm kılıcı. Artı 20 VS'lik kaskımız var. Bunlar efsunsuz. Bunlar VS'lik. Bunlar geçici olarak aslında ninja'ya atılabilecek şeyler. İkinci envanterimizde neler mevcut? Burada bak bir ölümcül kılıcımız daha var VS'lik. Bakıyoruz. Başka herhangi bir şey şu an için gözükmüyor. Bir 12.000 pardon. Toplamda 18-19 bin incimiz var. Şimdi işte Ömer Halisdemir'in 2. Yani merak edilen asıl hesap. Savaşçı burada. Yalnız bu çarı boşaltmışım galiba. Muhtemelen itemler de o pazar çarındaki itemler.
Herhangi bir şey yok yani uçarda. Yüzükler, artı 20 kask vesaire. Yani bunlar var. Bunlar haricinde dışarıda herhangi bir şey yok dediğim gibi. O zaman savaşta fazla beklemeye gerek yok. Savaşçıyı hemen geçelim. Diğer hesabımıza giriş yapalım. Şimdi önce şaman, ardından da Artemisia'ya geçeceğiz. Şaman dediğim gibi bu benim eşime hediye ettiğim, daha doğrusu onun kullandığı çardı. Bu çarı da şöyle hemen envanterlerine bakalım. Zaten stabil olarak yüzükler, şu fişler burada her zaman duruyor. Artı 11 kasklar, bunlar muhtemelen 20'ye basılacaktı ama kaldı. Şöyle bunda bir set katalık var. Niye çapraz aldım? Kasılmalık edit bilmiyorum ama almışım. Yine katalık asa, artı 12 kask, şahin kalkan vesaire vesaire. Bu çarı zaten farklı bir mapta kullanıyoruz. Ve seviye elbisesi. Bura VC'lik toplu seti. Yani stabil olarak şamanın bir seti. Ardından şurada 220 level Artemis zırhı ve 240 level asa. Ve bir dakika. Artemis zırhında kostüm basılı. Yani şamanımız da bu şekilde, hani zaten bir dizili olma ihtimali şu an için yok dediğimiz gibi. Ve sıra geldi Artemisia'mıza. Hani belki de en çok merak edilenlerden biri. Ben normalde biliyorsunuz ki hani savaşçıyla farm yapan biriyim ki Artemisia'yı kastığıma da pişman oldum. Çünkü değmeyecek bir karaktermiş. En azından benim için değmeyecek bir karakter. Aa bak burada tam gün bir şeyler var burada. Ya Artemisia'da da ekstra hani herhangi bir şey yok. Stabil olarak yani nagalık bir Artemisia. Bu kadar basit yani bu. Fiş sürelerine bir bakalım. 16 saat. Bu muhtemelen ben bunu bir günlük olarak almışım. Bu arada zaten Naga'da istediğim oranları yakalayamadım. Çünkü droplar kapatılmış bir şey mi olmuş bilmiyorum. Yüzüklerimiz bu şekilde. Artı 20 katılık, artı 20 Uranüs, ölümcül mızrak. Ve bunlar zaten öncesinde şaman için düşündüğümüz itemlerdi ama Artemisia'ya kısmet oldu. Yani çarlarımızın geneli bu şekilde. Biz dediğim gibi DEVKADRO loncasında şu an ne kalıcıyız ne de geçiciyiz. Birkaç eski tanıdığım arkadaşımın daveti üzerine geldim. Belki kalıcı oluruz, belki geçici oluruz, orasını bilemem. Lonca kurmayı zaten düşünmüyorum.
Oyun içerisinde ihtiyacı olan arkadaşlar yorum kısmını belirtsin. Hani yardımlaşırız. Çünkü az çok demeden hani elimizden ne geliyorsa yaparız. Bugün biraz kısa tutuyoruz. Zaten uzatacak bir durumumuz yok şu an. Bugün diyeceklerimiz bu kadar. Daha fazla da söyleyecek bir şeyimiz yok. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Zaten inşallah yakında da tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.